Herkese merhaba. Bu videomuzda size Facebook'ta erişim izni verdiğiniz telefonları veya diğer cihazların nasıl yetkilerini kaldırabileceğini göstereceğiz. Bunun için önce ayarlara gireceğiz. Sonrasında güvenlik ve giriş. Ve burada görüyorsunuz sağ kısımda giriş yaptığın yerler şeklinde bir ayar var. Şu an mesela kullanmakta olduğum bilgisayarı görüyorsunuz. Windows PC İstanbul Turkey yazıyor. Aktif olan ve Chrome üzerinden bağlı olduğuma kadar her şeyi söylüyor. Bunun dışında bir de iPhone 11 Pro Max'e yüklü olduğunu ve 2 saat önce Facebook'ta erişim sağladığımı gösteriyor örneğin mesela. Eğer bu cihazın bana ait olmadığını düşünseydim şahsen hemen şu yandaki 3 noktaya basıyorum ve çıkış yapa basıyorum veya sen değil misin sorusuna basarak da bu konumun nerede olduğunu anlamaya çalışabiliyordum. Bu şekilde daha evvel giriş yaptığınız bütün cihazların burada tutulduğunu unutmayın. Çünkü başka telefon kullanabilirsiniz veya başka bilgisayarlarda. Eğer onlardan herhangi birini tanımıyorsanız eğer hemen buradan basıp çıkış yapa basmayı unutmayın. Çünkü sizden başka birileri de hesabınıza giriş yapıyor olabilir. Bu nedenle de mutlaka bu ayarları göz atmanızda, en azından belli aralıklarla göz atmanızda fayda var. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.